Mithat Paşa stadı tıklım tıklım dolu ve çetin bir müsabakaya hazırlanıyor. Evet, rakipler Beşiktaş, Mersin İdman Yurdu. İki takım da sahaya çıkıyorlar. Hakemler Fehmi Pazarcı, Sait Acarbay ve Nail Dinçer. Beşiktaş Sabri Erkan Fehmi, Vedat Sami Kaya, Davut Yusuf Küçük Ahmet Sanlı Faruk tertibinde. Mersin İdman Yurdu ise Fikret Halim Alp, Ayhan Refik Arif, Ali Osman Küçük İbrahim Olcay Muharrem şeklinde ve Beşiktaş oyunu açıyor. Top hemen siyah beyazlar tarafından sağ tarafa doğru aktarıldı. Sağdan bir orta seyretmek üzereyiz fakat sol bek Alp bakalım bırakacak mı? Bırakmadı ve top dışarıya doğru çıktı. Korner. Korner atışı hemen yapıldı, kafayı uzaklaştırdı Mersin İdman Yurtlular. Ondan gelen topu tekrar Beşiktaşlar gönderdi. Kale sahasında bir mücadele, kafalarda ayaklarda ve top tekrar dışarıya çıktı. Şimdi Mersin İdman Yurtlar'ın bir atağını seyretmek üzere. Faul atışında tekrar Beşiktaşlar topu kazandılar. Ceza sahasının içinde bir olay seyretmek üzereyiz. Fakat top Faruk'a geldi ve gol, evet. 3. dakikada sol taraftan yapılan ortayı Faruk nefis bir voleyle Mersin İdman Yurdu filelerine taktı. Böylece Mersin İdman Yurdu hiç ummadığı bir anda 1-0 mağlup durumda. Beşiktaşlar son derece memnun ve tekrar oyun başlıyor. Top Mersinlilerde. Bir çalım, bir çalım daha derken tekrar topu Faruk aldı. Fakat Faruk Ali'yi geçemedi, ondan gelen topu Yusuf aldı, doğru Vedat'a. Vedat orta yuvarlakta. Ekseni etrafında şöyle bir döndü, Yusuf'un önüne uzattı meşin yuvarlağı. Ondan da sol tarafa doğru bir pas. Soldan kayıyorlar şimdi. Top Beşiktaşlılarda, düzeltti sol açık Faruk. Aldı, ikinci hamleyle Ayhan'ı geçme çabasında ve geçti de. Ortasını yaptı, ceza sahasında Refik bırakmadı. Refik'ten Yusuf aldı, Yusuf karşı karşıya vuramıyor. Vuramıyor ve topu hemen Arif aldığı gibi kalecisi Fikret'e veriyor. Fikret degajmanını yaptı. Kale sahasının tam köşesinden uzun bir vuruş bu. Fakat Beşiktaşlılarda. Siyah beyazlı takım ilk yarım saat hakikaten gayet iyi futbol oynuyor. Mersin İdman Yurtlar mütemadiyen Beşiktaş ataklarını önleme çabasındalar. Şimdi sol taraftan kayıyor Mersinliler. Kaymak kayıyorlar. Osman'dan ileriye doğru uzandı. Ondan Olcay'a geldi. Olcay'dan kaptı Vedat. Doğru geriye çekti ve kalecisi Sabri'yi gördü. Bu arada bir fırsat yakaladı Küçük İbrahim, vuramadı. Küçük İbrahim yakaladığı bu fırsatı kaleci Sabri'nin ellerine teslim etti. Sabri uzandı. Degajmanını yapmak üzere topu yerde sektiriyor ve şu anda degajmanını da kullandı. Sağ taraftan bir atak seyrediyoruz. Top Beşiktaşlar'da Yusuf'ta. Ondan Vedat'a. Vedat ceza sahasında verkaç yapacaktı. Bunu derhal anladılar Mersin İdman Yurtlular ve Refik anladı. Aldığı gibi yanındaki arkadaşı Osman'ı gördü. Osman'ın pası Küçük İbrahim'e. Küçük İbrahim'den seken top Beşiktaşlar tarafından alındı ve şu anda Davut'ta. Davut sol tarafta mücadelesini yapıyor. Top hala ayağında. İki Mersin'in ortasından geçirdi. Fakat geriden gelen Mersin'i topu derhal kaptığı gibi Küçük İbrahim'e uzattı. Küçük İbrahim ceza sahasının birkaç metre kadar dışından verdi topu. Kaptırdı yani ayağından ve böylece Sabri'de kaldı yine. Beşiktaş 1-0 galip durumda. Sabri'nin degajmanını seyrettik. Derhal Davut'a geldi. Ondan Sanlı'ya, Sanlı'dan tekrar bu genç futbolcuya ve soldan da bir orta seyrediyoruz şimdi. Ceza sahasının 1-2 metre kadar dışında top ve Vedat'ın ayağında.
Vedat eksen etrafında şöyle hemen bir döndü. Sol taraftan gelen topa Yusuf vurmak üzere. Yusuf'un önünden sekti top. Ondan Osman'a geldi. Osman'dan Sanlı kaptı. Sanlı kaptı. Hemen döndü ve yanındaki arkadaşı Davut'u gördü. Davut sol tarafa doğru deplasman yapmış durumdaydı. Yanındaki Faruk'a verecekti, olmadı. Kaptı bunu Halim, derhal Osman'a verdi. Osman geride oynuyor ve gayet iyi oyun tanzim ediyor bugün Mersin İdman Yurdu'nda. Ve şimdi de top Olcay'a gelmişken bir faul yapıldı kendisine. Faul atışı hemen kullanıldı, ceza sahasının içinde kafayla kestiler. Kafayla kesti Beşiktaşlılar. Derhal ileriye atağa doğru kalkıyorlar ve şu anda top ilk golün kahramanı Faruk'ta. Faruk sağ taraftan kaydıydı, Sanlı'ya verdi. Ondan gelen topu Yusuf kaptı. Yusuf kaptı, kayıyor. Ayhan'ın hemen önünde yine Sanlı'ya uzattı. Sanlı ceza sahasının 1-2 metre kadar dışında müsait durumdaydı ve Faruk'a verdi. Fakat Faruk'un ters röveşatasında top isabet kaydetmedi ve dışarıya çıktı. Avut atışını kaleci Fikret kullandı. Fikret'in kullandığı top orta yuvarlakta kafalarda sekiyor ve sağ taraftan bir Beşiktaş atağını seyrediyoruz yine. Kayıyor siyah beyazlı futbolcu, yanındaki arkadaşını görüyor. Ondan önce Yusuf topu alıyor. Yusuf kayıyor, kayıyor, ceza sahası 1-2 metre kadar dışında vurmak üzere. Vazgeçti, topa basacak. Bastı, çekti topu geriye doğru. Bir orta yaptı ve bu arada sağ taraftan sert bir şut ve gol Ahmet'in ayağına çarptı. 29. dakikada sağ taraftan yapılan orta, Ahmet böyle ters kaleye doğru yuvarlanırken tam topuğuna çarptı ve böylece Beşiktaş 2-0 galip durumda. Siyah beyazların atakları mütemadiyen devam ediyor. Mersin 2-0 mağlup durumda olmasına rağmen henüz moralini bozmuş değil. Bu ilerisi için herhalde iyi alamet olur bir takıma. Ve şimdi Mersinlerin ataklarını seyrediyoruz. Ceza sahasında Küçük İbrahim'de işte bir gol fırsatı, sol taraftan vuramıyorlar, vuramıyorlar ve Mersinler böylece bir golden mahrum oluyorlar. Sabri'nin degajmanını seyrediyoruz. Ondan Ayhan'a, Ayhan'dan Ali'ye, Ali'den Halim'e gelen topu da Halim hemen gözüne indirip ileriye doğru uzatıyor. Ceza sahasının köşesinde şimdi top. Gerilere kadar geldi Beşiktaşlılar ve böylece ilk yarıyı 2-0 önde kapadılar. Şimdi sağ taraftan Mersinler ikinci yarıyı açtılar. Top Ali'nin ayaklarında. Ali mütemadiyen kayıyor. Mersinler bu devrede ileriye doğru aldılar Alp'i ve şimdi de bir frikik atışı. Ceza sahasının önünde hafif bir paslaşma ve bu arada da gol. Osman nefis vurdu topa. 54. dakikada Mersin İdman Yurdu'nu 2-1 duruma yükseltti. 2-0 mağlup olan Mersin İdman Yurdu Osman'ın nefis golüyle şimdi 2-1. Sağdan bir atak daha seyrediyoruz. Sabri yumrukluyor. Beşiktaşların morali bozuldu. Mersin İdman Yurtları ise gayet iyi duruma geldiler bu golle. Sağdan bir atak daha mütemadiyen Mersinler bastırıyor Beşiktaşları. Beşiktaşlılar hala tehlikenin farkında değiller. Sol taraftan bir atak daha seyrediyoruz. Alp'te top. Alp ilk yarıda sol bek oynamıştı. İkinci yarıda da ileride oynuyor ve şahane bir futbol oynuyor. Eski futbolcusu Mersin İdman Yurdu'nun. İşte ceza sahasına yine kaydı. Paralel bir pas yaptı. Sanlı kesti. Sanlı'dan gelen top yine ceza sahasında. Kafalarda Beşiktaşlılar güç cevap verebiliyorlar Mersin İdman Yurtlulara. Ve şimdi sol taraftan bir atak daha seyrediyoruz. Bu atak bu defa Beşiktaşlar tarafından yapılıyor ve Mersinliler bunu derhal topyekün müdahaleyle dışarıya doğru uzatıyorlar. Fakat sol taraftan henüz tehlike geçirilmiş değil. Yusuf'tan gelen topu Davut alamadı ve derhal Mersinliler bir kontratağa kalktılar. Top Alp'in ayağında. Alp aldı, sol taraftaki Muharrem'e bakmıyor, hemen yanındaki arkadaşını görüyor.
Görüyor yandaki arkadaşını, top orta yuvarlığa gelmek üzere. Arif'te. Arif'ten Ali'ye geldi. Ali'den de sol taraftan kaymakta olan Muharrem'e. Muharrem aldı topu, düzeltti. Bir topuk pası ve hemen önünden top dışarıya çıkartıldı Beşiktaşlar tarafından. Atış tekrar yapıldı. Oyun mütemadiyen heyecanlı bir havaya bürünmek üzere ve Beşiktaş 2-1 galip durumda. Bir orta seyrediyoruz. Sert bir kafa. Sol taraftan top korner. Korner atışı yapıldı. Ceza sahasına süzüldü ve Sabri topu derhal dışarı çıkardı. Sabri'nin yaptığı bu avut atışından sonra Mersin İdman Yurtlar Muharrem vasıtasıyla bir kontratak tazelediler. Muharrem'den gelen topu Vedat kaptı. Vedat'tan Erkan'a geldi. Erkan şöyle ileriye doğru baktı. Uzattı. Orta yuvarlakta top kesilmek üzere. Kesildi ve bunu sağ bek Halim aldı. Ahmet'in önünden kesti. Hemen ilerideki sol açığı Muharrem'i gördü. Muharrem ortaya doğru gönderdi. Kayıyorlar şimdi yine Alp'te. Alp'ten bakalım kime gelecek? Yine kendine geldi ve gol! 76. dakikada Alp Osman paslaşması Mersin'i beraberliğe yükseltti. Şahane bir gol attı Alp. 76. dakikada Osman'la bir verkaç yaptılar. Alp bir anda ceza sahasına girdi ve bu arada Kaya'nın da ayağına çarpan top Alp'e güzel bir pas hazırlamıştı. İşte böylece 2-2 berabere durumda şimdi Mersin İdman Yurtlular ve Mersin İdman Yurtlu taraftarlarının sevinci hakikaten nefis bir gösteri. Şimdi top Beşiktaş ceza sahasında. Mücadele mücadele, fakat Beşiktaşlılar artık son fırsatı kullanamıyorlar ve böylece Mersin İdman Yurdu Beşiktaş karşısında galibiyetten değerli bir beraberlik alıyor. Hakikaten 2-0 mağlup durumda olmak, 2-2 berabere gelmek, bunlar çok önemli şey. Böylece bir puan alıyor Mersin.